Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğim 3 formayı göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> En sevdiğim 3 forma, ikisi yeni sezon forması, biri küçüklüğümde aldığım forma. En sevdiğim yeni sezon formalarından biri tabii ki, bir dakika. Tabii ki Lamine Yamal forması, Barcelona. Bakın böyle bir forma, Barcelona 19 numara. Tabii ki yeni Messi'miz. Miz derken Real'ciyim arkadaşlar ama Yamal da seviyorum. Bakın 19 numara Lamine Yamal. Bunun bir de böyle bir şortik, Azerbaycan'da şortik adlanıyor. Böyle bir şortiki var. Şortu yani. Bir de böyle bir dakika. Ve böyle bir çorap. Çorap da iyi, kötü değil. Buradaki detaylar hoşuma gidiyor. Hemen o bir formamıza geçelim. En sevdiğim ikinci yeni sezon forması tabii ki Al Nassr forması. Al Nassr forması çok iyi bir forma. Al Nassr forması. Tabii ki yeni sezonda Al Nassr yeni bir forma üretti ve Al Nassr'ın en iyi futbolcusu Cristiano Ronaldo. Bunun da böyle bir şortu var. Bakın Al Nassr ve 7 numara. Hemen bunu da birisilerin yanına gönderiyoruz. Ve şimdi geldik işin küçüklüğümde en sevdiğim formamda bu olmuştu. Hala seviyorum bu formayı. Çünkü en ilk aldığım forma budur. Bakın FLY Emirates, çok pamuksu bir nasıl derler şey var.
Parçası. Bakın bu da tabii ki Real Madrid'in yıldızı Cristiano Ronaldo'nun forması. Bunu da o birisilerin yanına koyalım. Ve arkadaşlar en sevdiğim formalar bunlardı. Başka videolar için like atıp abone olmayı ve en lazım olan şey yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.